Şimdi öncelikle bunu sökeceğiz de sökemedik. Mesela burada sekizlik üç tane somunumuz var. Bunları söküyoruz. Sökerken düşürmemeye dikkat edin. Tabii önce şu kapağı açmamız gerekiyor. Onu söylemedik. Düşürmemeye dikkat edeceğiz. Şimdi düşerse bir şey olmaz ama. Öbürü nerede? Taş orada. Oraya nasıl girecek şimdi? Hah, girer. Şu soketini söküyorsam bari ya. Bir dakika. Şu soket. Vidayı nereye koydum ben? Oraya koydum. Buradan çıkarsa arkadaşlar rahat olur. Kaldırıyorum. Şuraya. Evet. Şimdi oraya çünkü anahtar sığmadı. Mecbur. Şu motoru da söksek olur da sökebilir miyiz? Ona bulaşmayalım. İşte döndükten sonra elle rahat çıkar arkadaşlar. Çıkmadı. Bayağı sıkıntı. Şimdi gevşedi. Aa, düşmesin ya. Tamam, çek. Bu eski kırık stopumuz. İşte bunu değiştireceğiz. Aha, çıkmıyor. Çıktı. Vallahi temizmiş hacı içine. Baktık başladı. İşte buraları güzelce temizlemezseniz ne olur? Güzel kapanmaz bu. Yani sızdırmazlık olayı sıkıntıya girer. Evet, şöyle güzelce pisliğini temizliyoruz. Ne oldu şey? Ha, durdu benim.